Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, dünkü dersimizde Nahl suresine başlamış idik. Şimdi ikinci ayet-i kerimeye geldik. Mevlamız şöyle buyuruyor. Yunezzilül melaikete. Melekler indirir. Neyi? Bir ruhi. Burada şimdi ruh kelimesi kıymetliler Kur'an-ı Kerim'de eş anlamlı kelimelerden. Mesela Kadir suresinde e, ruh kelimesi Cebrail aleyhisselamı anlatıyor. İşte inna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri leyletul kadri hayrun min elfi şehr tenezzelul melâiketu, melekler iner ve ruhu, ruh da iner. Oradaki ruh ne? Oradaki ruh Cebrail aleyhisselam. İşte Cebrail aleyhisselamın bir ismi de nedir? Ruhul Emin mesela. Ama buradaki ruh kıymetliler vahiy manasında. Buradaki ruh vahiy manasında. Yani anlıyoruz ki bu ruh kelimesi eş anlamlı. Mesela vahiy manasına geldi ruh. Cebrail aleyhisselamın da ismi ruh. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu kendi ruhundan, kendi nurundan üfledim diyor insana ruh mesela. Değil mi insanın ruhu? Yani demek ki bu ruh kelimesi birkaç manaya gelebiliyor. Burada da Allah Celle Celaluhu melekleri indirir. Bir ruhi, yani melekler indirir neyi? Bir ruhi vahyi indirir. Min emrihi, Allah'ın emrinden, ala men yeşâ'u min ibadihi, kullarından dilediğine. Kullarından dilediğine Allah Celle Celaluhu işte bu e, melekler Allah'ın dilediği kimseye vahiy indirir. Yani bu şekilde oldu. Tabi kıymetler mesela e, ala men yeşâ'u min ibadih. Allah Celle Celaluhu kullarından dilediğine diyor. İşte o zaman Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler kalktılar, dediler ki yani e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için bu Muhammed'e ne oluyor ki? Eğer bir peygamberlik gelecek olsaydı bize gelirdi. Yani Mekke'nin zengini biziz, Mekke'nin eşrafı biziz. İşte kendilerine göre değerli, kıymetli adamları biziz. Yani bir peygamber gelecekse şayet, ya peygamberlik bize gelmesi lazımdı. Bu Muhammed de kim oluyormuş aleyhissalatü vesselam. Öyle dediler. İşte Mevlamız da buyuruyor ki ala men yeşâ'u min ibâdi.
Allah Celle Celaluhu kime seçerse ona. Allah onu uygun gördü. Peygamber Efendimiz uygun gördü. Musa Aleyhisselam uygun gördü. İsa Aleyhisselam uygun gördü ve diğer peygamberleri uygun gördü. Onlara peygamberlik görevini, risalet görevini verdi. Şimdi burada kıymetliler bu vahye, hani Mevlamız buyurdu ya, e, ruh manası söyledi Mevlamız. İşte melekler indirir. Neyi indirir? Bir ruhi. Yani aslında vahiy manası o. Vahiy indirir ama Mevlamız vahyi ruh kelimesiyle ifade etti. Tabi o vahiyden murat ne? Kur'an-ı Kerim. İşte burada kıymetler, yani murat şudur burada, tefsirde böyle geçiyor. Yani ruh insanı nasıl canlandırıyorsa, değil mi? Ruh yani bedene nasıl canlılık katıyorsa aynı şekilde işte vahiy de insana canlılık katıyor. Yani ruh nasıl işte insandan söküldüğü zaman, alındığı zaman işte insan ölüyorsa aynı şekilde manen de insan vahiysiz kalırsa, Kur'ansız kalırsa işte öyle manen iflas ediyor, çöküyor, bitiyor. O yüzden Allah Celle Celaluhu vahyin insana böyle bir e, hayat kattığını ifade etmek için vahyi burada ruh manasıyla, ruh ifadesiyle ifade etti. Şimdi melekler indirir. Ha bir de şu soru var burada yine. Bakın normalde biz şöyle biliyoruz. Ee, peygamberlerle Allah arasındaki risalet görevi kimin normalde? Cebrail aleyhisselam. Değil mi? Hangi melek indiriyor diye soru sorulsa, hangi melek aracı diye sorulsa biz hep diyoruz ki Cebrail aleyhisselam. Şimdi Cebrail aleyhisselam bir tane. Değil mi? Bir tane. Halbuki bakın ayet-i kerimede ne buyurdu Mevlamız? Melekler vahiy indirir dedi. Melekler vahiy indirir. He, demek ki şunu anlıyoruz. Tefsirde tabii farklı izahlar var. Demek ki Cebrail aleyhisselamın yanında inen başka melekler de var. Hatta işte Fatiha suresi için e, hem Mekke-i Mükerreme'de hem Medine-i Münevvere'de iki defa nazil oldu diye söyleniyor. İki defa. İşte o Fatiha suresinin bir indirilişi için şöyle geçiyor rivayette. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme öyle bir melek indirdi ki Fatiha suresini, o melek daha önce yeryüzüne hiç inmemişti. Yani demek ki o Cebrail aleyhisselam değil. Çünkü Cebrail aleyhisselam Musa aleyhisselam için indi, İsa aleyhisselam için indi ve diğer peygamberler için indi. Ama Fatiha suresi öyle değerli, öyle kıymetli bir sure ki işte hem Mekke'de hem Medine'de iki defa indi ve bir defasında da onu daha önce yeryüzüne hiç inmemiş bir melek getirdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. İşte böyle demek ki anlaşılıyor. Yani e, Cebrail aleyhisselamla beraber demek ki yine vahiy getiren başka melekler de var. Ama tabi burada asıl kim diye sorulsa illa Cebrail aleyhisselam. Mesela aynı soru şöyle soruluyor bize, benzer bir soru. Deniyor ki işte Azrail aleyhisselam bir tane.
Azrail Aleyhisselam bir tane ama yeryüzünde aynı anda yüzlerce insan ölüyor. E şimdi Azrail Aleyhisselam tek başına bu kadar insanın canını aynı anda nasıl alıyor diye mesela bazen soruluyor. Mesela baktığımız zaman ayet-i kerimeye yine Estaizu billah teveffethumul melâiketu yadribûne vucuhehum ve edbârahum. Mevlamız buyuruyor ki o melekler onların canlarını aldığı zaman. Bakın melekler onların canlarını aldığı zaman. Demek ki sadece Azrail Aleyhisselam değilmiş can alan. Ama Azrail Aleyhisselam işte onların artık önderi diyelim, idarecisi diyelim. Ee, Azrail Aleyhisselam'a yardımcı olan başka melekler de var. Onlar da ne yapıyorlar? İşte can alıyorlar Allah'ın izniyle. İşte e, bu şekilde burada ifade ediliyor. Buradan yine ikinci ayet-i kerimeden okumaya devam ederiz. El Fatiha.